O gün Peygamber diyecek ki, Ya Rabbi, işte bu benim kavmim, Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktı. Kur'an, Allah'ın kelamıdır, hayatın nizamıdır, ahlakın temelidir, tüm dertlerin dermanıdır ve kulluk yolunun haritasıdır. Ama böyle mi oldu? Ümmet bugün Kur'an'la arasında kurması gereken bağı istenilen şekilde mi kurdu? Bu önemli alana dikkat çekmek için Siyer Vakfı 1437. Hicri Yılı Kur'an Yılı olarak ilan ediyor. Kur'an'ın doğru anlaşılması için birbirinden kıymetli projeler başlatıyor. Kur'an Yılı projesinin tanıtım programına tüm halkımızı davet ediyoruz. Muhammed Emin Yıldırım hocamızın rehberliğinde yürütülecek bu projelerin tanıtım programı olan Mucize Bir Kitap, Mucize Bir Nesil programı 10 Ekim 2015 Cumartesi saat 19'da Haliç Kongre Merkezi'nde. Bilgi için 0212 567 90 41 www.siyeraraştırmaları.org.